Rahile Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi biraz yakından tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Rahile Yeni. Ee, çevre mühendisiyim. dokuz Eylül Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümü mezunuyum. doksan dört yılından bu yana da iş dünyasındayım. Ee, uzunca bir süre ulusal ve uluslararası şirketlerde insan kaynakları ve kalite yönünde direktör olarak ayrıldım çalıştıktan sonra. iki bin dokuzdan bu yana da kendi işimi yapıyorum. Neler yapıyorum? İşte sürdürülebilirlik, insan kaynakları ve kalite süreçlerinde, yeniden yapılanmalarda danışmanlık şirketimiz var eşimle beraber. O kimyasal tarafını yönetiyor.
Hı hı.
Ben de danışmanlık ve eğitim kısmını yönetiyorum.
Yoğun bir iş temponuz var.
Evet, çok yoğun.
Bugün bize zaman ayırdınız. Teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim. Rica.
Anneler Günü çekimi için bir aradayız.
Evet.
Ee, sizce annelik hissi zamanla değişiyor mu? Annenizle, kendi annenizle ortak yönleriniz var mı?
Şöyle kendimi tanıtırken hep unutuyorum. Onu da söyleyeyim, sonra sorunuza döneyim.
Hı hı.
Bir yıldır da siyasetin içindeyim. Karabağlar Meclis üyesiyim. Onu da belirteyim. Annelik değişiyor mu dediniz değil mi?
Hı hı.
Şimdi ben anneme hiç benzemiyorum diyordum. Ta ki üç sene önce annem yazın bize gelip kaldığında bir şeyi fark ettim ki annemin aynısıyım.
Hı hı.
Bu nasıl olur falan dediğimde aslında armut dibine düşüyor. Bir kez annelik e, sabır istiyor. Annemde bir sabır var. Ben de çok sabırsız bir insandım. Tabii anne olunca e, sabırlı olmayı öğrendim. E, dingin olmayı öğrendim. Annemin aşırı bir vicdanı var. Onu görüyorum. Aynı ben de onun gibiyim. Çocuklarını çok seviyor ama torunlarını aşırı seviyor. Hani ben kendi geleceğimde de şimdi onu görüyorum. Yani çocuklarının bir level üstünde torunları. Kimse kendi çocuklarına ve torunlarına bir cümle dahi söyleyemez annemin. İşte benim de öyle bir tane çocuğum var ama kimse bir şey söyleyemez. Hani böyle bir anaç bir yapıya sahibim ama baktığım zaman da annem. Sonrasında çocukluğuma gittiğimde anneannem de böyle. Teyzelerime bakıyorum öyle. Hani bizde böyle bir anaç e, annelik var. E, koruyucu, kollayıcı. Ha, doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama böyle bir annemin aynısıyım yani.
Peki Cem hayatınıza girdikten sonra neler değişti?
Şimdi Cem,
Birlikte neler yapmaktan keyif alırsınız?
şöyle Cem doğana kadar çok çocukları böyle hani insanlar sokaktan geçerken çocukları böyle çiçek falan der, sever falan. Bende hiç öyle bir şey yoktu. Hani hiç çocuklara karşı hani bir sevgim de aşırı yoktu.
Hı.
Hani tabii ki öyle bir görünce güzel çocuk okşarım, severim falan yeğenlerim ama o kadardı. Sonra işte Çınar'la doğum yaptım.
Hı hı.
Cem'i kucağıma verdiler. Ay, hiç unutmuyorum. Kucağıma aldım. Annem de orada koltukta oturuyor. E, eşim de ileride oturuyor. Kucağıma verdiler. Ben böyle titriyorum. Böyle baktım. Cem de bana baktı, böyle bir anımız. Anneme döndüm, dedim ki, anne ben Cem'i nasıl evlendireceğim? Şaka mısın sen dedi. Biz nasıl, benim altı çocuğum var. Ben nasıl evlendirdiysem sen de öyle evlendir. Ya ben nasıl evlendireceğim benim bu çocuğumu, çok kıymetli falan. Yani inanılmaz bir, yani sihirli bir değnek. Hani hamilelikte tabii ki çok kutsal ama kucağına almak, onu emzirmek, sabır, aslında sevgi emek.
Temas etmek.
Şimdi şunu söylüyorum, ben evlat edinmeyi gençken anlamıyordum. Ama evlat edinmek de şey, onu aldığınız andan itibaren emek sarf ediyorsunuz. Bir işe emek sarf ediyorsunuz. Sevgi emek. Benim öğrendiğim, emek sarf etmeniz lazım. Bir de çocuk kalbin dışarıda atması. Kendi kalbinizi yönetebilirsiniz ama dışarıda atan kalbi yönetemiyorsunuz. Hayatınız boyunca koruyup kollayacaksınız. Onu uzaktan gözlemleyeceksiniz. Kalbinizin iyi bir dünyada olmasını sağlayacaksınız. Bence annelik bu. Başka bir benim için tarif şu an aklıma gelmiyor yani.
Peki biraz Cem'in küçüklüğüne gidelim. Cem nasıl bir çocuktu?
Cem şöyle, ben annelikteki e, en sevdiğim şey emzirmek. Hani gerçekten emzirmek kutsal. Ama Cem parmağını benim emzirmemeye tercih etti. <laughs> Emmedi. En son bir yurt dışı seyahatindeyken orada ateşlendi ve orada dokuz aylıkken bıraktı. Çok hareketli bir çocuktu. Ee, şimdi biraz önce anlattım çekim öncesi. Cem doğduğunda dört kilo elli dört santim doğdu. Refik Bey çıkarırken şey dedi, böyle poposuna vurdu. Bu basketbolcu olacak, kırk yedi numarada ayakkabı giyecek dedi. Ve gerçekten şimdi kırk yedi numara ayakkabı giyiyor ve voleybolcu Refik Bey nokta atış e, bilmiş durumda. Çok sevimli bir çocuk ve nasıl diyeyim size, çok hareketliydi. O yüzden ikinciyi yapmadım. <laughs> Gözüm korktu, şaka bir yana. Çok pozitif, hala da şu gün olmuş, çok vicdanlı bir çocuk. İnanılmaz e, vicdanlı ve hayatı, herkes mesela oyuncak bir şey ama bizim belki üç yüz beş yüz top almışızdır. Topu çok seven, nasıl diyeyim size, dil öğrenmeyi çok seven, <laughs> şey de komik bir anımız da var. Bakıcımız göçmendi bizim. Ondan sonra göçmen arkadaşı gel- gelip gidiyormuş, karşı komşumuzun da bakıcısı. Bunlar konuşurken Cem onun göçmence konuşmalarını anlayıp benim hakkımda konuşulanları, annem hakkında konuşuyorsunuz.
Çözmüş.
<laughs> Çözmüş böyle şey, dil yetisi olan, sevimli, nasıl diyeyim size, vicdanlı bir çocuk. Bugün de öyle yani.
Peki anne oğul rutinleriniz var mıdır? Birlikte en çok ne yapmaktan keyif alırsınız?
En çok sevdiğimiz şey, biz beraber yurt dışına gitmeyi seviyoruz Cem'le. Babası bu duruma kızıyor, beni almıyorsunuz diye. <laughs> Biz e, onunla yurt dışını gezmeyi seviyoruz. Beraber yemek yemeyi seviyoruz. Mesela bir yere gidip, ama öyle fast food değil, böyle şık bir restorana gidip ana oğul yemek yemeyi seviyoruz.
Ondan sonra onun maçlarına gitmeyi çok seviyorum ben. Bir de şöyle bir şey, ben danışmanlık yaptığım için aynı zamanda koçluk da yapıyorum. İster istemez bazen ona mentörlük ediyorum. Hani annelikten çıkıp hani bir mentörlük şeyine gidiyorum, bana böyle yapıyor. Anne rolünü alır mısın? Mentör rolünden çıkar mısın gibi böyle şeylerimiz oluyor. Onun kariyer hayatıyla ilgili yönlendirmelerimde destek olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ve çevre mühendisi olduğum için çevre projelerinde hep onu da katmaya çalışıyorum. Beraber sivil toplum hareketlerinde bir eylem yapacaksak çevreyle ilgili onu da yanıma alıyorum. Böyle anı biriktirmeye çalışıyoruz aslında baktığın zaman. O da çok keyif alıyor. O spor tarafında ben ona gidiyorum. O benim etkinliklerimde geliyor. Ama en büyük iki şeyimiz varsa birincisi beraber şık bir yemek yemek. Bunu hep arttırırız. Nerede olursak olalım. İkimiz de Çin yemeklerini çok seviyoruz. Bir de yurt dışı seyahatlerini çok seviyoruz beraber. Arada bir babayı da katıyoruz. <laughs>
Süper. Peki kendi annenizden aldığınız ve oğlunuza da öğütlediğiniz en önemli hayat görüşü gibi bir görüşünüz, öğüt var mıdır?
Var.
Nedir bu?
E, vicdan ve sabır. Sabır. Yani şöyle bir şey. Ne olursa olsun annemin bize söylediği, işinizi yaparken, hayatta yaşarken akşam yastığa kafanızı huzurlu koyun. Sabırlı olun ve vatana, millete hayırlı evlat olun. Hep annem bize bunu söyledi. Ee, biz de şimdi çocuğumuza bunu öğretmeye çalışıyoruz. Yani e, bu çocukluktan veriliyor. Sonradan öğrenilmiyor. E, biz bir şeyi yaparken oğlum elinden gelenin en iyisini yaptın mı? Üçüncü mottomuz da bu. Bir şey sorarız. Elinden gelenin en iyisini yaptın mı Cem? Tamam anne dediği zaman bizim için bitmiştir. Çünkü annem de bize elinden gelen en iyisini yaptın mı Rahile dediğinde benim için o da bitmiştir. Bu bizim için bu çok önemli. Ve dürüstçe çalışmak. Bir şeyin kısa yolu yok. Emek sarf etmek gerekiyor. Yani ben daha doğrusu bilmiyorum. Annem de bilmiyordu kısa yolları. Biz elimizden geldiğince e, neyi emeğimizle yaparsak bize huzur veriyorsa biz hep o yolu seçtik. Oğlum da görüyorum aynı e, toplumsal olarak tepki veriyorsa, bir çocuğa, bir köpeğe, bir insana, bir kadına saygı gösteriyorsa bence vermişiz. Çünkü biz bunu gördük. Biz evde şiddet görmedik. Kendisine çok şükür böyle bir şey öğretmedik. Kendisine kadına saygılı olmayı, daha doğrusu insana saygılı olmayı öğretmeye çalıştık. Bunu da başarabildiğimizi, yani şu an tepkilerini görünce dertleşiyoruz. Bana öğüt veriyor. Bazen diyor ki anne overthinkingsin. O ne falan. <laughs> Çok düşünme. So, yani dolayısıyla onu verebildiğimizi düşünüyorum. Ama hayat ne olur bilmiyorum. Yani olaylar karşısında çocuğunuzu görünce anlıyorsunuz. Aa, öğretmişim diyorsunuz. Şimdilik, şimdilik öğrettiğimizi düşünüyoruz. Eşim de öyle.
Bizim için birinci kural dürüstçe vatansever bir birey olmak.
Çok şanslı bence Cem. Anlattıklarınızdan da anlıyorum. Sizi de tanıdığım kadarıyla çok güzel bir rol modelsiniz oğlunuz için.
Evet. Elimizden geldiğince.
Bunun için de çabalıyorsunuz. Çok kıymetli bence.
Evet.
O yüzden sizi de takdir ediyorum, tebrik ediyorum.
E, teşekkür ederim, sağ olun.
Ve röportajımızın sonuna doğru gelirken öncelikle Anneler Günü mesajınızı almak istiyorum. Sonrasında da Cem'e buradan bir mesaj gönderelim. Cem şu an nerede? Önce onu sizden öğrenelim.
E, mesajdan önce Cem'in bir Cem'le ilgili bir anımızı anlatayım mı?
Tabii.
İrenbe Bey'le de bağlantısı olduğu için.
Tabii.
E, şimdi Cem bu kaç yıl? İki, evet, bir yaşında, bunu da getirdim yanımda.
Evet.
Bir yaşındaydı. İrenbe'nin tüp bebek ya da işte çocuk şeyi vardı, pikniği vardı.
Hı hı.
Bizim evin de yakındaydı, Ege Üniversitesi'nin orada. Biz de katıldık. Ondan sonra çok da kalabalık bir piknikti. Neyse piknikte bir ara Cem'i kucağıma aldım. Ama gerçekten çok kalabalıktı ve beni çekmiş. Ben ama hiç dikkat etmedim ona. Sonra ertesi gün bu can can köşeleri <laughs> pazar günü ona çıkmış. Ben de fabrikada çalışıyorum. Ee, İnsan kaynakları yöneticisi. Şimdi bu tabii İrenbe'nin şöyle bir şeyi var. Tüp bebek merkezi.
Hı hı.
Ee, Cem de tüp bebek değil. Tüp bebek de olabilirdi. Bu da bir şey değil. Doğal. Ee, dolayısıyla şu an gerçi doğumlara karışıyor, o da ayrı bir konu da neyse. Ee, bu sürecin içerisinde aa, Rahile Hanım tüp bebek yapmış falan. Fabrikada işçiler konuşuyor. Beyaz yaka konuşuyor falan. Ben nereden biliyorlar falan. Gazeteyi getirdi. İşçilerim getirdi bana fabrikadaki. Aa dedim, şaşırdım. Bunu gördüm ve çok mutlu oldum. Yani tüp bebek şenliğinde Refik Bey de burada zaten bizi çekmişler anne oğul. Bizim için çok büyük bir haz. Ve ben bunu hiç Cem'e göstermedim. Gün geçti. Bugün yirmi üç yaşında. yirmi bir yaşında falandı. Çekmeceyi düzeltiyorum çünkü Cem'le ilgili olanları. Bunu gördüm. Gösterdim. Cem bak dedim, seninle böyle bir şeyimiz var. Refik Bey de biliyor. Bir kez Refik Bey'i ziyarete de gitmiştik. Bunu gördü, böyle yaptı. Anne ben tüp bebek miyim? Ama suratı bir görün. Koskoca bir doksan dört boyundaki çocuk böyle. Anne ben tüp bebeğim. Evet dedim. Ben sizin çocuğunuz muyum anne? <laughs> Böyle mi? Ama biz bayağı oğlumla, şey eşimle e, oğlumu kandırdık, sonra anlattık. Hala şu gün olduğu zaman biz konuşuyoruz. Cem sen tüp bebeksin. <laughs> Böyle bu, bunu gördüğü zaman böyle bir korktu. Ondan sonra anlattık. Şimdi oğluma da bunu sorduğunda o da anlatacak bunu. O suratındaki ifadeye inanamazsınız yani. Dolayısıyla bizim için çok kıymetli İrenbe. Oğluma ne söylerim? Yüreği nereye götürüyorsa oraya gitsin. Biz de hep onun yanında olacağız. Yani başka bir şey söylemem. Bilsin ki biz hep yanındayız. Hani yüreği onu nereye götürmek istiyorsa götürsün. Ben o yüreğe inanıyorum. Ona güveniyorum da. Ee, eminim onu doğru bir yerlere götürecektir. Biz de hep yanında yoldaş olacağız ona diye düşünüyorum.
Ne güzel.
Başka da ilk aklıma gelen bunlar yani.
Ne mutlu.
Peki, e, toparlamak istersek son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Genel olarak Anneler Günü mesajı vermek ister misiniz?
Anneler, toprak ana diye bir kavram var ya, analık bambaşka bir şey. Gerçekten kutsal bir merci. Ama doğurmak gerekmiyor. Ben bunu özellikle vurguluyorum. Yani anne olmak için doğurmak gerekmiyor. Yani yüreğinde anne sevgisi, anne vicdanı, koca bir yürek olan her kadın bence annedir.
Hı hı.
Benim için birincisi bu.
Çok güzel.
Anneler Günü'nün, nasıl diyeyim size, her zaman her kadının bir kez daha değerinin hatırlatıldığı, böyle tatlı bir şekilde anılmasını istiyorum. Yani çok annelerimiz, çok kadınlarımız çile çekiyor.
Hı hı.
Hani gerçekten çok üzülüyorum buna. Kadının değerinin yükseldiği, annelik mertebesinin değerinin yükseldiği, insana insanca bakılan bir dünyayı, bir ülkeyi hayal ediyorum ben. Hani bu ülkenin de e, olacağına inanıyorum. Kadınlarımızın daha değerli olacağına inanıyorum. E, hepimizin Anneler Günü kutlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sosyal bir mesaj da vermiş olduk aslında.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür.
Son olarak bir şey daha sormak istiyorum. İrenbe Bey'le ilk tanışma yılınız ne zamandı? Kaç yılındaydı?
Ee, iki bin, iki bin.
iki bin yılında.
Evet.
Bugün iki bin yirmi beş yılındayız.
Evet.
yirmi beş yıldır İrenbe'nin, e, hastası olarak İrenbe hayatınızda.
İrenbe'nin. Evet. Asla çıkmadı. Başka bir kadın doğum düşünemiyorum. <laughs> Emekli olacak ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Refik Bey.
Tek kelimeyle İrenbe sizin için ne ifade ediyor?
Güven. Benim için güvendir, şefkattir. Çok seviyorum ya İrenbe'yi, yani kendimi çok huzurlu hissediyorum. Sanki İrenbe'ye gidince de hani Allah korusun bir kadın hastalıklarım olmayacak gibi öyle bir şey var <laughs> bende. Hani başka bir yere gidemem, başka bir kadın doğumcu düşünemiyorum yani. Ee, ekip olarak diyor şimdi şöyle bir şey. Balık baştan kokar. Lead, yani liderlerin karakterleri kültürlere yansır. Hani bu insan kaynaklarcı olduğumuz için de. Lider nasılsa ekip de öyledir. Çünkü siz kendinize göre insanlarla çalışırsınız. İrenbe'nin başındakilerin de bir vizyonu, bir ruhu var. Ve onu ekibine yansıtmış durumda. Ve o ekibine yansıtmış, onu da görüyorsunuz. E biz de hasta olarak başka ne bekleriz ki? Yani hani o güveni, o şefkati, o sevgiyi görünce de yani benim aklıma gelmiyor. Ya benim birçok arkadaşım da benimle beraber, ben yaş grubunda da ben İrenbe'ye gidip de şu ana ben başka bir yere gidip ben duymadım. Hani ben bilmiyorum. Bunu verebildiler. Bunu aktarabildiler. Ama bunu aktarabilmek için de almaları gerekiyor. O şeye, duruşa sahip bir kuruluş. Bir duruşu var. Bir o günümüzde böyle bir omurgasızlık var ya. E, tabii ki bir ticari tarafı olacak ama neyin önde olduğunu, hangi değerleri olan bir kuruluş. Aslında söylemek istediğim şey. Günümüzde olmayan insanlar değerlerini kaybettiler. Toplumlar değerlerini kaybettiler. İrenbe'nin bir değerleri var yani ve o değerlere göre de hem çalışanlarına hem hastalarına o e, duyguyu aktarıyor diye düşünüyorum.
Ne mutlu bize. Teşekkür ederiz.
Evet, rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.